Onları tutuklayan yüzbaşı kanser oluyor, ondan sonra hanımı kanser oluyor, çocukları perişan oluyor. Sonra o yüzbaşıya diyorlar ki sen böyle böyle Çorumlu Hacı Mustafa Efendi'nin hani kötü nazarını aldın, ondan git helallik al filan. O Çorum'a gidiyor helallik almaya. Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretleri diyor ki oğlum ben diyor sana hakkımı helal etsem ne olacak diyor. Bu işi Allah ele aldı diyor. Bana anlatılan bu. Ve adam perperişan oluyor. O yüzbaşı çok eziyet etmiş onlara o zaman. Tire'de. Çok eziyet etmiş ama. Eziyet edince demek ki Cenab-ı Hakk'ın bu konuda e, zat-ı uluhiyetine dokunmuş oluyor. Allah da intikamını alıyor. Allah dostlarının intikamını havada bırakmaz. İbret alem için bu dünyada herkesin gözünün önünde alır. İbret olsun diye, ders olsun diye.